Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop C C derslerimizde yine güzel bir aracımızdan bahsedeceğim. Bu aracımız ne işimize yarıyor? Bizim şekil çizmemize yarıyor. Bu aracımız şurada gördüğünüz aracımız. İçerisinde birçok aracımız mevcut. Bunun kısa yolu U tuşu. U tuşuna basarsanız bu aracımız size gelecektir. İçerisinde birçok çizim yapabiliyorsunuz. Kare çizebiliyorsunuz. Köşeli yuvarlak kare çizebiliyorsunuz. Elips veya da daire çizebilirsiniz. Üçgen çizebiliyorsunuz. Altıgen çizebiliyorsunuz veya satır çizebiliyorsunuz veya da özel araçlar var. Onları birazdan göstereceğim. İlk olarak kare çizimle başlayalım. Şöyle bir karemizi çizdik. Bunu çizdiğimiz zaman sağ tarafta Properties yani özellikler ayarımız açılıyor. Bunun boyutunu değiştirebiliyorsunuz veya konumunu değiştirebiliyorsunuz. Veya da bunu yönünü falan değiştirebiliyorsunuz. Tabii bunda pek bir işe yaramıyor. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Veya da kenarlığını değiştirebiliyorsunuz. Kenarlığımız mavi olsun. Kenarlığımızın boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Şöyle biraz büyütürsek. Ve bunun şeklini değiştirebiliyorsunuz. Yine kenarlarını ovalleştirebiliyorsunuz veya çift çizgi veya tek çizgi yapabiliyorsunuz. Şöyle de kenarını e, ovalleştirebiliyorsunuz. Diğer aracımızda da bunu yapabilirsiniz. Ya da şu köşelerini biraz daha ovalleştirebilir veya da şöyle biraz şeyler yapabilirsiniz. Bunları buradan da yapabilirsiniz. Şuradaki araçlardan yani şu panellerin de birçoğunu yapabiliyorsunuz. Kenarını falan buradan da ayarlayabilirsiniz. Bu bizim kare için kullandığımız araç. Bir de yanına geliyoruz. Köşesi yuvarlak kare çizebiliyorsunuz. Elips çizebiliyorsunuz. Ee, bu araç shift tuşuna basılı tutup O tuşuna basarsanız bunların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle rengini değiştirelim. Üçgen çizebiliyorsunuz. Şöyle. Bu da farklı bir renk olsun. Ve şöyle gelip e, altıgen çizebiliyorsunuz. Pardon, beşgen çiziyor bu sefer. Beşgen çizdik. Bu da yeşil olsun. Ve e, satır çizebiliyorsunuz. Satır da düz bildiğiniz satır. Değişen bir şey yok. Bunun e, şeklini falan ayarlayabiliyorsunuz. Tabi biraz kaydırınca böyle oluyor. Data buna kenarlık vermiştim. Biraz ondan böyle oldu. Kenarlığını kaldırırsam böyle düz bir satır oluyor. Şöyle bir kenarlık eklersem bu şekilde oluyor. Onu da hatta düz yapalım. Şöyle düz dursun. Bunları yapabiliyorsunuz. Bunların rengini değiştirebiliyorsunuz. Boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Bunları isteseniz path olarak da yani yol olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle tabi bu pek işe yaramaz. Bize bir yuvar, e, kare lazım.
Kare olarak da bunu yol olarak da kullanabiliyorsunuz. E, iki bin yirmi bir ile gelen bazı özellikler var. Şunları hatta bir silelim. Şöyle hepsini toplu seçeyim ve delete tuşuyla silelim bunu. Şimdi tekrardan U tuşumuza bastık. Ee, bize şekil lazımdı. Şunu şekil olarak çiziyorum. Şöyle çektiğimiz zaman kare tuşunda kenarda şu araçlarımız çıkıyor. Bunları içe doğru çekerseniz köşelerini yuvarladığını görebilirsiniz. Şöyle içe doğru çektiğimizde bu, yukarı doğru çektiğimizde şu ortadaki aracımızı e, yine aynı şekilde özellikleri mevcut. Şu kenarlardan tutup çekerseniz boyutunu falan büyütebiliyorsunuz. Ya da yine şöyle şuradan tutup şöyle ileri doğru iterseniz bizim gördüğünüz gibi girdi düzeliyor. Şöyle yaptığımızda sıfıra iniyor. Aşağı doğru çekerseniz buraya, yukarı doğru çekerseniz şuraya gidiyor. Bunun kullanım mantığı bu şekilde. Hani böyle kenardan tutup biraz ovalleştirebiliyorsunuz. Buradan yapmak yerine şuradaki properties ayarlarımızda biraz aşağı inerseniz şuradan da aynı şeyi yapıyor. Şu zinciri aktif ederseniz şöyle ovalleştirebilir veya da şuradan geri çekerseniz e, zinciri kaldırırsanız sadece bir köşeyi yapar. Onu da şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi tek köşeyi yapıyor. Şunu da yapalım. Bir tarafa sivri falan yapmak isteseniz buradan yapıyorsunuz. Şuna zinciri eklerseniz ama şöyle mesela iki yüz ise hepsini aynı yapıyor. Verdiğiniz değer kadar hepsine gidiyor. Bu da e, C C ile gelen yeni ayarlarımız. Bunları kullanabiliyorsunuz. Eclipse'de tabi böyle çıkmıyor. Küçültüp büyütme ile alakalı ayarlarımız çıkıyor. E, böyle kenarına gelip döndürebiliyorsunuz. Aynı şeyler bunlar için de geçerli. Şunu hatta silelim. Şöyle kenarına gelip yaptığınız zaman döndürebiliyorsunuz da. Onunla da bu şekilde kullanabilirsiniz. Taşıma işlemini yapabiliyorsunuz. Kontrol tuşuna basılı tutup çektiğiniz zaman taşıma işlemini yapabiliyorsunuz. Ya da şöyle herhangi bir yere tıklarsanız da son yaptığınız çalışmanın birebir aynısını bu şekilde yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yere tıklayıp da size ayarları soruyor. Merkezden al deyip şöyle buradaki boyutlarını oluşturabiliyorsunuz. Yükseklik ve genişliği mesela yüz piksel yüz piksel dediğimiz zaman merkezden alıyor ve şöyle size bir daire oluşturuyor. Kare oluşturmasını istiyorum. Yine yüz piksel yüksek merkezden al diyorum ve bu şekilde bir yüzde yüz piksel oluşturuyor. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili göstermek istediğim bir ayar daha şöyle. Şunu da şöyle çekip aşağı getirirsek. Şöyle bir şey, bu bizim kare çizmek istediğimiz zaman kullandığımız araç. Mesela farklı bir şey çizmek istediğimiz zaman burada Custom Shape Tool aracımız var. Buna tıkladığımız zaman bize şöyle bir şey çıkarıyor. Şurada şu panelde yeni bir şey açılıyor. Şurası. Bunun özelliği şu arkadaşlar. Buradan size bir şekiller veriyor. Mesela şöyle bir şey yaptık. Bir ağaç çizmek istediğim zaman tıkladığımda bize bir ağaç veriyor. Tamamen seçime uygun.
Şöyle getirdiğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi bir ağacımız oldu. Bunu mesela silelim. Şunu da silelim. Bunlara ihtiyacımız yok. Ve tekrardan U tuşunuza bastık. Şöyle ağacı kendiniz boyutlandırabiliyorsunuz da illa çizmenize gerek yok. Bu şekilde ağacı ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir yere tıkladığımız zaman ağacımız geldi. Veya da yine U tuşumuza bastık. Buradan farklı şeyleri de seçebiliyorsunuz. Bu ağaç veya hayvan şekilleri var mesela. Şöyle bir aslan seçebiliyorsunuz. Veya da bir deve kuşu seçebiliyorsunuz. Bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Yani birçok şeyimiz mevcut. Tabi bu kadar değil. Bununla ilgili dışarıdan ücretsiz şekilleri de indirip buraya ekleyebiliyorsunuz. Onu ilerleyen derslerde göstereceğim. Şimdi konudan çok uzaklaşmak istemiyorum. Burada daha birçok hazır ayarımız var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Kare, Ellipse, e, üçgen çizim aracımızın veya da custom shape yani özel çizim aracımızın kullanım mantığı ve kullanım şekilleri bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.